Merhaba, bugün Gmail'imize gelen faturaları Google Drive'ımıza kaydedip Google Drive'ımızda bulunan bir e-tabloya listeleme iş akışını göstereceğim. Şimdi ben burada iş akışını hazırladım. Görüntüsü şu şekilde. E-maillerimi bu Google Drive'ım. Google Drive'da bir fatura adında bir folder oluşturdum. Bir de 2025 adında bir folder oluşturdum. Buraya faturalarımız sıralanacak PDF olarak. Bu fatura folder'ımızda bir sileyim. Birinci kısım fatura tarihi, fatura açıklaması, toplam fiyat ve dosya. Bu dosya yazan kısma faturanın linki gelecek. Buradan tıkladığımızda faturayı görebileceğiz. Onun dışında şöyle benim faturalar adında bir tane e-maillerimi ayrıştırdım dosya. Buradan e-fatura, Vodafone e-faturasını, bir tane de saat almıştım. Onun faturasını bu şekilde okunmamış olarak işaretledim. Bu şekilde iş akışımızı başlatacağız. Bunları görecek. Drive'ımıza bunları ekleyecek. Yani şu az önce de gösterdiğim gibi 2025 folder'ına buraya getirecek PDF olarak faturaları. Sonra bu e-tablomuza fatura tarihi, fatura açıklaması, faturada geçen toplam fiyatı ve faturanın linkini buraya otomatik olarak yazacak. Şimdi geçelim iş akışımıza. İş akışımıza ilk önce bir trigger ekliyoruz. Gmail trigger. Bunda neler var? Bunda ilk önce tabii ki Gmail account'umuzu tanımlıyoruz buna. Onu daha önce görmüşsünüzdür. İşte burada client ID'yi, client secret'ı girip gerekli ayarları yapıp ya da şuraya bakarsanız eğer bu ayarları yaptıktan sonra Google Drive'ınıza, Gmail'inize, artık neredeydi? Şurada yazan bütün Google ürünlerine ulaşabilirsiniz.
Bunu kapatayım şimdilik. Burada Poll Times olan bölümde every minute, her dakika kontrol et Gmail'imi ya da her saat, her gün, her hafta gibi bunları ya da custom olarak hani yarım saatte bir mi artık kendinize göre ayarlayacağınız bir şey olabilir. Ben her dakika kontrol etsin dedim. Mesaj geldiğinde event, yani mesaj geldiğinde tetiklenecek. Sadece read statüsü, burada filtre uyguluyorsunuz. Add filter deyip read statüsü emails only, unread emails, yani okunmamış mailler olması gerekiyor. Bu burada hepsini seçiyor. Burada da okunmuş mail. Ama biz o anda gelen e-mailde eğer fatura varsa, PDF yüklüyse onu okuyup akışımızı atmak istiyoruz. Buradaki download attachments'ı true hale getiriyoruz. Yani yeşil yanacak böyle. Tetikleyicimiz böyle. Sırada setup'ı. Burada URL to Drive folder. Drive'ımızın ID'sini şuraya gireceğiz. Onu da nereden bulacağız? Hemen gelelim Drive'ımıza. Şurası. Bir SLM. Bu hangi drive? Bu 2025 sanırım. Ha, bu 2025. Biz faturanın şeyini alacağız. Şunu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu da kapatayım. Faturanın 7G ile bitiyor. AG, AA7G, A7G. Faturanın, o folder'ın ID'sini buraya yapıştırıyoruz. İşimiz burada böyle bitiyor. Ondan sonra şu olaya gelelim. Burada da bir tane formülümüz var. Şöyle Gmail Trigger 1, yani en baştaki Gmail trigger'ımızdan content tipi ne ayrıştırmaya yarıyor bu. Eğer içinde şöyle Contains, yani içinde multipart mixed şey varsa, yani multipart mixed ne demek? İçinde resim, dosya, PDF, text, yani e-mail'in text'i haricinde diğer unsurlar varsa, video falan filan, ayrıştırmamıza yarayan bir standart diyelim. Bunu aslında şöyle yazalım. Direkt yapay zekadan faydalanalım. Şöyle multipart mixed nedir diyelim. Bakalım bize ne diyecek. Gördüğünüz gibi multipart mixed is a MIME multipurpose internet mail extension content type diyor işte. Nedir dedik? Türkçe açıkla diyelim bir de. Çok parçalı karışık demek. E-postalarda ve diğer internet protokollerinde kullanılan bir MIME, çok amaçlı internet posta uzantıları içerik türüdür yazmış. Bir mesajın farklı veri türlerine sahip birden fazla bağımsız bölüm içerdiğini belirtmek için kullanılır. Ayrıntılı açıklamasını aşağıda vermiş. İşte PDF belgesi olabilir yazmış. Başka işte nasıl çalıştığını yazmış. Image JPEG de olabilir. Plain text, düz metin olabilir demiş. Böyle. Bu aracımız eğer içinde bir şey varsa true diyecek ve bizi şu yukarıdaki iş akışı yoluna gönderecek. Eğer içinde bir şey yoksa false deyip zaten e-maili okunduğuya çevirecek. Yani okundu, bunda bir şey yok diyecek. Sonra eğer true geldiğinde şu HTTP request'imiz devreye girecek. Burada post'u seçiyoruz metod olarak. Google API'lerine bir upload yapacağız. Onun da linki bu. Buradan direkt şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz, yazabilirsiniz. İsterseniz araştırıp oradan da bulabilirsiniz. Yani Google'ın API'lerinden. Predefined Credential Type, yani bunu seçiyoruz burada. Google OAuth 2 API'yi seçiyoruz burada. Burada da kendi credential'larımızı tanımladığımız şekilde, yani daha önce de göstermiştik. Şuradan ayarlıyoruz. Yani Google Drive'ımıza yetkimiz olması gerekiyor. Yetki ayarlarını buradan yapıyoruz. Şimdi Send Query Parameters kısmını açtığımızda aşağıdakiler, şunları kullan diyoruz. Upload type yazıyoruz buraya. Media value olarak ekliyoruz. Body kısmına ise NaN binary file. Yani buradan bize PDF geleceği için bunu seçiyoruz. Input data field name'e şu kodumuzu yazıyoruz. Dolar binary nokta attachment alt tire 0 mime type eşittir application PDF. PDF ise oku diyor yani bu şeyi. Kod böyle. Bundan sonra PDF'imiz Drive'ımıza upload olmuş oluyor, yüklenmiş oluyor. Sonra burada rename kısmı var Drive'ımızda. Yine burada credential'larımızı belirtiyoruz. Tipini belirtiyoruz. File resource'unu daha doğrusu. Operation olarak update. Burada isim değişikliği olacağı için update yapıyoruz. By ID'sine JSON ID olarak şöyle giriyoruz expression'ı. New updated file name, PDF'imizi yeniden adlandırmak için, o 2025 yazmıştık ya, o dosyanın içine kaydederken yeniden adlandırmak için bu formülü kullanıyoruz. Hatta şunu şöyle yapayım. Fatura yazayım. Büyük harflerle belli olsun. Bu şekilde bir şey uyguluyoruz. Buraya tarih atıyor. Yani oraya kaydettiğimiz tarihi direkt şu şekilde atıyor. Böyle bir isimlendirme yapılıyor. Adlandırdıktan sonra move to correct folder, yani doğru folder'a bunu, yani dizine göndermemiz gerekiyor. Yine burada Google Drive'ımızda gerekli alanları seçiyoruz. Bu sefer operation move olacak şekilde oluyor. Update az önce. Şimdi move, yani onu gönderiyoruz. Yine ID'mizi seçiyoruz. Burada parent drive, my drive, yani şu drive'ım.
Oradan dosyamızı seçiyoruz. Parent folder. Yani şu 2025 buraya gelecek şekilde. Burada da işimiz bu şekilde bitiyor. Burada işimiz bittiğinde e-mail okundu oluyor ve tekrar e-mailimiz kapanıyor. Yani e-mail okundu olarak işaretleniyor. Oradan Google Drive'a gidiyor. Burada download ediyoruz tekrar bize gelen file'ı, PDF file'ı. Buradan da PDF'i datasını alıyoruz. Yani tekrar download ettik. Buraya datasını yani içeriğini atıyoruz yani buraya. İçeriğini attıktan sonra artık geliyor yapay zekamıza. Burada OpenAI modeli kullandım ben. GPT Mini'yi kullandım. Siz artık ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Yani burada yine account'unuzu şey yaparsanız düzgüncene mini yerine başka şeyler de seçebilirsiniz. Ben mini'yi seçtim. Tasarruf yapıyoruz, ucuz. Dolar da fırlamaya yatkın bugünlerde. Şimdi başka ne var? Şöyle de bir promptumuz var burada. Hemen şöyle bir açayım. Given the following invoice, the invoice XML tags, extract the following information as listed below. Yani şu şekildeki bu listedeki gibi XML'imizi oluştur gibi bir şey var burada. Bu tagları oluştur diye bir promptumuz var. Bu invoice date. Bunları isterseniz değiştirirsiniz. Ama isterseniz böyle İngilizce kalması daha iyi. Yapay zekanın İngilizcesi <laughs> Türkçesinden daha iyi diyebilirim şimdilik. Bunu bir şekilde herhalde bir print screen yaparak check yazarsanız bir OCR'da veya ChatGPT'de alırsınız bu yazıyı. Burada da işimiz böyle bitti. Burada eklememiz gereken bir de parser'ımız var. Bu parser ne yapıyor? Bize JSON formata dönüştürüyor için. Bu az önceki gösterdiğimiz başlıklar var ya, invoice date, işte invoice description, total price, share falan filan, linki minki, işte yolu. Bunları çoğaltabilirsiniz kendi projenize göre.
Başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben bunu templates'lerden buldum bu akışı. İşe yarayacağını düşündüğüm için sizlere anlatmak istedim. Siz de template'lere bakabilirsiniz. Oradan çeşitli örnekler yapabilirsiniz. Ben bunun çalıştığını gördüm ve iyi çalıştığını gördüm ve güzel projeler çıkabileceğine inanıyorum bu şekildeki akışlardan. Burada Map Output'u seçiyoruz. Modu JSON seçiyoruz. Output'u işte JSON file'ın output'unu bu şekilde koyduğumuzda bize gerekli şeyleri verecek. En sonunda da Google Sheet'imizi kaydedeceğiz. Buradan işte ayarlarını yapıyoruz. İşte burada Google Sheets account'umuzun Operation Append Row seçiyoruz. From list isterseniz ID de kullanabilirsiniz burada. Daha şey olabilir. Bazılarında çalışmadığını duydum bazı videolarda. Ama ben de çalışıyor. Faturayı seçtiğimde fatura geliyor. Google Sheet'lerin arasında fatura var mesela. Faturayı seçiyorum. Geliyor. Burada URL'i, Sheet'imizin URL'ini buraya giriyoruz. Mapping column mode. Bunu elle manuelli yap diye otomatik yaparsanız belki olmaz. Ama manuel olarak yaparsanız daha iyi olur. O da şu şekilde bir aslında bunu çalıştırıp göstersem daha rahat olacak. İşte buraya şu expression aslında şu taraftaki bize gelen verileri teker teker çektiğimizde olacak şekilde geliyor. Burada işte gördüğünüz gibi buraya invoice date, işte invoice description, total price, bir de fichero dediği dosyanın şeyi, yolu hyperlink olarak gelecek bize. Zaten formülde de göstermiştim daha önceki notlarda, düğümlerde. Şimdi bir çalıştıralım isterseniz sırayla bize ne yapacak diye bir görelim. Şöyle çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi PDF varmış.
Başarılı bir şekilde çalıştı diyor. Hemen gidelim. Buraya faturamızı e-arşiv fatura 2025 formüldeki gibi yerleştirdi. Şimdi fatura sheet'imize gidelim. Gördüğünüz gibi buraya da tarihi koydu. Fatura tarihini e-arşiv fatura demiş. Toplam 11.367 TL 27 kuruşmuş. Bu da faturanın resmi. Şöyle tıkladığımızda faturamıza da ulaşıyoruz. Siz tabi buradaki diğer alanları da ekleyebilirsiniz faturanızın çeşitlerine göre. Artık yani ben sadece burada bu kadar az toplam fiyat, işte fatura açıklaması falan aldım ama siz size gerekli olan alanları, mesela adres şey yapabilirsiniz, müşteri adı neyse işte ona göre kendi şeylerinizi yapabilirsiniz, iş akışlarınızı. Şunu bir kapatalım. Tekrar geleyim akışa. Şimdi gördüğünüz gibi burada ilk çalıştırdığımızda attachment 1, attachment 2 diye şey yapmış. Şöyle PDF'i almış. View dersek şöyle görebiliriz. Buradan gitmiş. URL to Drive folder. Sonra burada bu URL'imize zaten gönderdi. Şuraya geldiğimizde burada multipart, yani şurada bunun olduğunu gördü. PDF'imizin olduğunu gördü. Direkt şuraya gitti. Upload PDF tarafına gitti. Yani şuradan da göstermiş olayım. Buradaydık. Buraya gitti. Çünkü PDF var dosyamızın içinde. Şurada da ID'sini girdi. Name'ini girmedi. Untitled demiş. PDF olduğunu girdi. MIME type'ını girdi. Burada rename etti bunu. Setup 1 JSON subject item JSON subject setup 1 nerede? Şuradan görelim.
Bu subject'imiz buraya gelmiş. Yani şöyle de yapabiliriz. Yani only invoice with attachment diye geldi şey olarak. Burada setup bir yere alalım. Bu şekilde faturamızı oluşturup şuraya kaydediyor. Drive 2025 şu şekilde e-arşiv fatura alt tire fatura alt tire günün tarihini giriyor. Bugün 25 Mart 2025. Sonra bunu buraya, faturaya, yani şuraya ekleyecek. Onu da görelim şuradan. Buradan move to correct folder diyor. 2025'e gönderiyor. Onu söyledik zaten. Burada Gmail'e giden kısmı kapatıyor. Yani mail okundu diyor artık. Buradan da Google Drive kısmına giderken tekrar download ediyor faturayı. Bu fatura burada extract oluyor. Şöyle şu kısımdan görebilirsiniz verileri. Buradan yapay zekamıza gidiyor. Chain'imize gidiyor. Burada verilen prompt'a göre işte rename file, işte neymiş e-arşiv renamed file buymuş. Sonra linki, hyperlink'i HTTP drive Google file D bilmem ne view'in altında fatura olarak da ismini koyuyor. Yani bunun anlamı ne? Şu. Şu. Şurası. Burada Türkçesi köprü diye yazmış. Aslında bunun İngilizcesi hyperlink. Hyperlink. Şöyle bir formül veriyoruz. Fichero dediği işte dosya altındaki şu kısmı buraya yerleştiriyor. Bilgiler de şu şekilde. Invoice. Buradan artık istediğinizi çekebilirsiniz ama bizim belirli şeyleri çektik. Gördüğünüz gibi bunları.
Bundan sonra şöyle map ediyor. Google Sheet'imizde nasıl görüneceği şekilde, yani ilk şeyini tarihi aldık. Bu da açıklaması, fiyatı, linki. Burada da sheet'imize bunları map ediyoruz. Tarihi işte, invoice date, invoice description, total price. Dosyaya da şu hyperlinkimizi map ediyoruz. Onu bastıktan sonra zaten direkt bize şuraya yapıştırıyor. Excel dosyamıza. Excel demeyeyim de Google Sheet dosyamıza. Excel çünkü Microsoft'un. Bir kez daha çalıştıralım. Tekrar görelim. Çünkü ben 2-3 tane şey koymuştum oraya. Şu an canlı canlı görelim. Bittiğinde şeyin akışın. Gördüğünüz gibi ne geldi? Aralık 2020 dönemi Vodafone fatura. Tabii bu benim numaram. Şöyle <laughs> yapalım. Böyle 71 liraymış 2020'de. Oo, <laughs> şimdi kaç lira çıktı? <laughs> Yani bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere.